Merhaba arkadaşlar. Bugün kritik bir maçla devam edeceğiz arkadaşlar. Ve bugün Fenerbahçe maçına çıkıyoruz. Yani bu maçı kazanan birinci ve arkadaşlar kötü olanı da söylüyorum. Her şey şeye ayarlanmış. Yani profesyonelde değil, en iyisinde oynayacağız. Sıçtık. En iyisinde nasıl oynayalım arkadaşlar? Ve top ağlarda daha üçüncü dakika. En iyisinde arkadaşlar nasıl oynayalım ama ya. Uf. En iyi güçte oynuyoruz. O yüzden adamlar altı tane çakacak bize. Pas. Pedinho. Pedinho pas. Icardi vur. Abi böyle bir şey yok ya. Çok saçma abi. Kritik maç diye. Yani böyle bir şey yapamaz abi. Baksana şimdiki durum çok kötü. Ha, Dzeko saplamaya gidiyor. Yine ne? Livakovic işte beleş bir kurtarış. Yani arkadaşlar bu çok kötü bir maç olacak. Yani bizim için ligin en farklı galibiyeti olacağını da düşünüyorum. Yani en fazla gol yediğimiz maç bence bu olacak. Söyleyeyim. Pedrinho ne yaptın be kral? Berat. Olmadı. İsmail. Dušan Tadic. Yani abi biz bu maçta beraberliğe razıyız, onu söyleyeyim. Çirkef oynayacağım. Bunu da söyleyeyim. Hani öyle şey oynamayacağım. Bir tane gol atayım. Çirkefleşeceğim. Yapacak bir şey yok abi. Bu şeyde bu kadar ancak. Zaha Icardi'nin içeri geçmesini bekledi. Osayi. Muleka şut. Ya. Şu an YouTube'da olmasam bir söverdim. Bir söverdim. Ay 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 ay. Muslera. Ama Muslera diyorum, Muleka. Benden öyle küfürler yedin ki. Konuşamıyorum. Ya ya yok kanka ya. Böyle bir şey olmaz ya. Berat. Yapma. Tek hatamız bile olabilirdi o. Oğlum ne yapıyorsunuz? Becao. Zaha. Berat. Aa, bu nasıl pas? Allah'tan ayak koyamadı. Pas verdi Szymański. Szymański ya. Szymański. Ha böyle bir çöp oyuncu yok. Pardon, ağzımdan kaçtı. <laughs> Abi yani oha, daha ne yapıyorsun oğlum? Szymański'ye geçmedi. Szymański'ye dön. Nelson. Biz oynuyoruz bu arada. A- rakip şu ana kadar bir şey yapamadı çok. Muleka. At bunu be Muleka. Vallahi bu dakikalarda oynuyoruz. Rakip sadece bir gol attı yani. Şöyle. Güzel bir orta gelsin. Zaha vur. Mert. Verdin. Szymański vur. Berat vur. Aa, Berat Özdemir. Abi bu nasıl kaçar? Bu nasıl kaçar? Pedrinho. İçeri orta. Icardi. Yavaş bir şut. Abi geçirmeyin Dzeko'ya, helal. Ulan. O boşluklar nasıl öyle? Szymański sende o. Oh. bir sıfır. Kötü bir ilk yarı geçirdik ama yani abi biz erkek gibi güzel oynadık. Rakibimiz birazcık iyi oynamadı. Bir de bu maça özel ikili mücadeleyi arttırdım. Ee, o yüzden kazanmamız lazım. Sadece bu maç özel bu arada ee, şey oyuncu puanıyla. Icardi. Berat. Onun pası Mert. Mert'in pası Muleka. Muleka da verdi Szymański'ye. Szymański'ye. Pedrinho. Oğlum ya nasıl öyle oluyor? Hocam ne oluyor? Şarjımız azalmış. Ay Muleka almıştı onu be. Zaha'da o top. Lan aldı alacağız aldı alacağız. Oğlum ne oluyor? Hadi hocam. İnanılmaz bu arada kötü bir oyun oynuyor şu an, ciddiyim Fenerbahçe. Çok gıcık yani. Pas yapıyor kendi yerinde. Dzeko anasının gözü. Osayi kaptırdı sonunda boş yaparken. Zaha çek topu. Ver pası. Ah be, olmadı olmadı. Bu arada bir gün var bir gün yok şeyinde yapacağız. Ve arkadaşlar yani B S videoları gelecek şey yapmadığım zamanda. E, bu videoyu çekmediğim zamanda. Szymański. Abi yenilirsek de gururumuzla yenileceğiz. Icardi söylenmedi hiç. Sana layık düşler benden önce.
Helal. Evet şöyle bakalım bir. Abi ne yapsak? Rakibe bir bakalım ne yapmış. Hmm. Uf, abi şöyle. Şu an çok değişikliğe ihtiyaç yok gibi. Ama şöyle bir de şunu yapmak zorundayım. Bir tane de kanat alayım. Hadi bir kanat daha alayım. Tamam yeter. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Icardi hadi. Guat'ım benim. Cengiz. Mertens hadi. Yeni oyuncularımız girdi. Taptazeyiz. Ferdi. Kerem, Kerem, Kerem. Livakovic. Mert. Atağa çıkıyoruz. Mert verdi Mertens. Mertens pası Cengo. Cengo'nun pası Mert Müldür. Mert Müldür. Onun pası Ferdi Kadıoğlu. Ferdi tekte verdi Kerem. Kerem. Orta. Hakim Ziyech. Ah be. Hakim Ziyech güzel vurdu ama olmadı. Korner. Korneri Hakim Ziyech kullanacak. Şöyle baktı. Ortasını açtı. Kerem Aktürkoğlu. Bu da olmadı. Mert Müldür. Mert. Ferdi. Kerem. Kerem. Orta. Cengiz. O nasıl bir vuruş? Şöyle hocam ben oyuna Edin Dzeko'yu almak istiyorum. sekseninci dakika. Ferdi indir onu Ferdi. Yapma be Ferdi'm. Hop Ferdi'yi aldın. Hakem faul dedi. seksen ikinci dakikada oyuna Edin Dzeko giriyor. Haydi bakalım Dzeko'm. Dušan Tadic. Pası Dzeko. Ve Dzeko kazandırdı topu. Dzeko. Pası da Cengiz'e. Cengo, Cengo, Cengo. Cengo. Orta Mertens. Abi nasıl ya? Bu arada üç puanı biz hak ettik bu maç. İnanılmaz iyi oynadık. Çok iyi oynadık. Zaten üç lan oğlum ne oluyor? Hocam. Ben vallahi bu gol olursa saymam. Ya hadi be Tadiç be. Şikeci. Oğlum orada bir an böyle durdu olduğu yerde. Gitmedi niyeyse.
İsmail, Berat. Berat girdi araya. Verdi Edin Dzeko. Dzeko, Dzeko nasıl bir futbolcusun sen? Verdi pasını Cengiz. Cengiz. Cengo. Çekti topu. Cengiz. Cengiz. Hocam, hocam, hocam. Arkadaşlar berabere kaldık ama hakkımızın yendiğini düşünüyorum. Ben böyle bir maç görmedim. Faul olmayan şeyler oldu. Yani baksanıza abi. Bak kaç tane faulümüz varmış? İki. İkisinde de hiçbir şey yok. Evet, çok güzel oynadık ve bir bir bitti maç. Berabere kaldık ama olsun, yani şöyle düşünelim. O en iyi oyuncu düzeyinde ve onları yendik. bir bir. Şu an Fenerbahçe ile yine aynı şeydeyiz. Ve Galatasaray da gelmiş gördüğünüz gibi yedi puan. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Görüşürüz.